Zor bir dönemden geçiyoruz. Bazı kararları ve tedbirleri almak gerekiyor. Hep birlikte bazı sıkıntıları yaşamaya da mecburuz. Bunu herkes biliyor zaten. Ama artık millet bıktı, usandı ve yoruldu. İktidardan hakikaten kendi derdine derman olacak tedbirler bekliyor. Son dakika açıklanan ve her defasında kafa karıştıran bazı kararlarla karşı karşıya kaldı milletimiz. Açıklanan tedbirleri, mantık hataları ve yaşanan öngörülemezlik dönemi nedeniyle hakikaten milletimiz yoruldu. Adeta mantıksız yasaklar ve tutarsız kararnameler ülkesi haline geldik. Bir ileri bir geri gidiyoruz. Millet artık soruyor. Neden pazar günleri yine yasak var? Yani haftada bir gün tam olarak yasak olmasının mantığı ne? Altı gün herkes birbiriyle haşır neşir olabilecek ama pazar günü olmayacak. Emin olun insan anlamakta bayağı zorluk çekiyor. Neden sokağa çıkma kısıtlama saati yirmi birden yirmi ikiye alındı? Hakikaten kabinenin hangi saiklerle hareket ettiğini ve neye göre karar verdiğini anlayabilmiş değil milletimiz. İktidar sadece genelge yayınlamak yerine yayınladığı genelgelerdeki kararların alınış sebeplerinin mantıklı açıklamalarını da yapmalı ve insanlarımızın aklındaki soru işaretleri mutlaka giderilmelidir.